Oha.
Başlayacağım sana videona da şimdi. Ha.
<laughs> Merhaba, nasılsınız? Ben çok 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 candan öteyim. Bugün mutfaktayız. Ben e, e, pizza poğaça var ya, hani böyle pastanelerden aldığımız pizza poğaçalar var. Ben ondan yapmak istiyordum. Gözüm çok parlıyor. Ondan yapmak istiyordum ama e, sonra dedim ki daha önce yapmadığım bir poğaça şeklinde bir poğaça bir şey yapayım dedim. Kardeşim de acıkmış zaten. Şimdi ben de peynirli e, poğaça yapacağım. Pufudik puf pufudik poğaça. Şimdi saçımızı toplayalım ve malzemelerimizi bir çıkaralım. Önce bir çay bardağı su. Şöyle göstereyim çay bardağımı. Hep bu ölçüyle kullanacağım. Bir su bardağı, pardon, yine bir çay bardağı süt. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Bunları kaynatmayacağız. Ee, ısıtacağız. Şimdi göstereceğim ben. Şimdi şuradan bir tane daha alayım. Bu sırada yumurtam var. İki tane yumurtam var. Bu yumurtalarımın sarısıyla beyazını ayıracağım birbirinden. Şöyle götürsem düşer misiniz? Ayıracağım. Yumurtaların sarısını üstüne kullanacağım. Beyazını içine akıtacağım. Yumurta kokusundan falan hiç hoşlanmam. Döktüm. Şimdi bunun içine önce tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Maya. Mayanın kokusunu hiç sevmem. Ben çoğu şey kokusunu sevmiyorum. Mesela bende şöyle bir şey var. Yoğurdun ya da peynirin kokusunu alırsam yiyemiyorum. Sürekli aynı peyniri yiyemiyorum. Yani biraz saçma evet ama öyle yani. Oha. Bunu hemen makineye atıyorum. Yere düştü, yeni bir tane alalım. Bunları şöyle bir çok bilirim. Maya aktifleşsin yani, çok gerekli.
Şimdi buna yoğurdumuz biraz sıvı. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ayırdığım yumurtanın akını ekliyorum. Şuraya şöyle minikten bir toparladım. Şimdi bu e, sıvı karışımımızın <laughs> içine şey yapacağım. E, un koyacağım. sekiz dokuz çay bardağı kadar. Ama dikkatli koymanız gerekiyormuş. Ben de bunu internette gördüm ya. Şunu yanıma çekeyim ya. Böyle kaşık içine düşmesin diye. Bu koca şey ya. Önce bunu bir elimle bir yoğurayım. Hadi bir de altı atayım. Terapi. sekiz bardak çay bardağı un koydum. Şimdi yoğurmaya çalışıyorum. Tereyağı ekleyeceğim yetmiş beş gram. Vallahi gram saymadım işte. <laughs> Göz göz kararı. yetmiş beş gram görünen şeyi aldım. İyice bunu yedireceğim ona. Bu daha da pürüzsüzleşecek. Ondan sonra mayalamaya bırakacağım. Böyle aslında hayalim benim ilk YouTube'a başlarken e, yemek kanalı olarak başlamaktı. Ama hep ya ilk videoda da söyledim ya, hep e, bir şeylerin daha iyi olmasını bekledim. E, bir de şimdi görüyoruz. Kendi adıma konuşayım işte görüyorum. E, insanlar gerçekten mükemmel çekimler yapıyor. Mükemmel bir e, mutfak ortamları var. E, ev mutfağı olmasa da olur. Bunun için ofis kurmuşlar vesaire. E, ışıklandırmalar, e, kameramalar, kameramalar, hayırdır? Kameramanlar, e, açılar, editler falan vesaire mükemmel. Ya ben de istiyorum, istiyordum ki yani burada insanlara bir şey sunarken ben de en iyi şeyleri yaparak sunmalıyım diyordum. Şimdi bir dakika şu tereyağını alayım. Heh, şurada tereyağım var. Buna güya yedire yedire artık ne kadar yedirebileceksem yapacağız bir şeyler. Böyle yapmadım ben daha önce inşallah.
Olur bir şeyler yani. Senin ellerimin haline bak. Konuştuğum şeyi unuttum. Heh, daha iyisini sunmak istiyordum hep. Daha iyi olsun. İnsanlara e, güzel açılardan, güzel konulardan video çekeyim vesaire falan diye. İşte bir tripodum, kamerayı çekecek herhangi bir e, arkadaşım şu an yanımda, destekçim vesaire olmadığı için şu an yaptığım şeyi mesela <laughs> göstermek isterdim. Şöyle yapayım. Bunu yağ içine yediriyorum. Yağı hamurla iyice bütünleştiriyorum. Hamurun şeyi de bayağı değişti bu arada. İç malzemesini hazırladım. Şöyle göstereyim. Maydanoz, peynir. Bir şey. Biraz size bir şey diyeyim mi? Hamurum çok güzel mayalanmış. Havasını alıyorum şu an. Alttan böyle yukarı doğru. O maya kokusunun gelmemesi için. Şu yeterli. Bezeleri ayıracağım. Bir tane şöyle bir göstermek istiyorum. Tepsimi yağladım. Elimle açıyorum. Başka hiçbir şey gerek yok. Ortasına şöyle peynir harcını koyuyorum. Yaprak dolması sarar gibi. Böyle. Arkadaşlar poğaçalarıma şekillerini verdim. Şunlara bakar mısınız ya? Çok tatlı duruyorlar. Şimdi de e, yarım saat bunların e, şey tepsi mayası olması lazım. Yarım saatte e, böyle tepside bunları dinlendireceğiz. Daha sonra üzerlerine yumurta sürüp fırına vereceğiz. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tepsi mayası doldu. E, kendi boyutun iki katı büyüklüğüne çıktı. Fırınımı ayarladım. iki yüz derecede otuz otuz beş dakika. Eylül ne var? Bakın bakın.
Başlayacağım sana da videona da şimdi. Ha.
Benim video çekmeme en büyük engellerden bir tanesi kardeşimdir. Bunu bakın buraya işliyorum. Şimdi üzerine yumurta süreceğim. Yumurtayı ben sütlaçtan daha parlak oluyor piştikten sonra. Sürelim bakalım. Şimdi bunların üzerine yumurtayı sürdüm. Şekil verdim. E, susam olmadığı için susam atmıyorum ama sizde susam varsa susam atabilirsiniz.
Aa, arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Çok pufidik pufidik çok güzel oldular. Biraz soğusun, ondan sonra tadına bakacağım. E, videom burada bitiyor. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeniyi çok görmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.